1735. İsviçre'nin Villeret köyünde bir evin çatı katında başlıyor hikaye. Jean-Jacques Blancpain saat yapmaya başladığında dünya daha bu işi tanımıyordu. Ne vitrin vardı ne reklam. Zanaatkarlık vardı. Derken 1953. Fransız donanması bir saat ister. 50 Fathoms. 42 mm çelik kasa, 91 metreye kadar su geçirmezlik, dönem için çığır açıcı, tek yöne dönebilen bezel, dalış güvenliği için bir ilk. Otomatik kurmalı mekanizma, antimanyetik kalkan. Bunların hiçbiri daha önce bir arada kullanılmamıştı. Ve o gün modern dalgıç saati doğdu. Ve Blancpain suyun ışıksız derinliklerine inen ilk gerçek dalgıç saatini üretti. Ardından Bathyscaphe, daha kompakt, 38-43 mm arası kasa seçenekleri, seramik bezel, safir cam, 120 saat güç rezervi sunan kalibre 13-15. Villeret ise tam tersi bir hikayeye sahip. Zarafet için üretildi. Ultra ince kasa, Grand Feu emaye kadran, ay fazı, tourbillon, perpetual calendar gibi komplikasyonlarla sessizce konuşan bir saat. Ve son olarak Air Command. 1950'lerde sadece birkaç prototip üretildi ve kayboldu. 2019'da arşivlerden çıkarıldı ve yeniden doğdu. 42,5 mm kasa, flyback kronograf ve yüksek frekanslı otomatik kalibre. Askeri havacılığın ruhunu taşıyor. Yüzyıllar boyunca kimsenin fark etmediği ama hiçbir zaman pes etmeyen bir üretim. Kuartz krizinde bile yolundan dönmeyen, mekanik saatçiliği terk etmeyen nadir markalardan biri. Blancpain hiçbir zaman fazla üretmedi, fazla konuşmadı ama her saati bir iz bıraktı. Bugün hala o çatı katının ruhu yaşıyor. Sadece sesi değişti. Zamanı hala sessiz anlatıyor.